Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Herkese selamlar, saygılar, nuru şah ötemiz sonsuz. Bu cumartesi pazar, yani 3 gün sonra dünyanın her tarafından herkesin aynı anda katılabileceği Zoom üzerinden online eğitim vereceğim. Refik Korkmaz online eğitimlerini Zoom programı üzerinden vereceğim. Bu cumartesi pazar. Haydi. Asistanım Emiş İspir'i arayın. Online sınıfımıza katılın. Bu cumartesi pazar Zoom programı üzerinden Refik Korkmaz eğitimleri online olarak veriliyor. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Haydi bakalım.